Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sınır polislik görevimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bugün ne yaşayacağız sınırda? Ne gibi olaylar gelecek? Hırsızlık vakaları çoğalacak mı? Hırsızlık, kaçakçılık. Bakalım nasıl? Hadi oyuna geçelim. Evet. İlk kişiyi çağıralım. Ben kaydı başlatmayı unuttum. O yüzden bir şeyler konuştu da burada. Gel bakayım abicim. Uzun süredir yoktuk. Uzun süredir bunu yüklemiyorduk bu videoyu. Ha.
Всем шаядителей транспортная грузку мадра валидный транспортный документ.
Snego dejla.
А вальте прописаю его документы.
Atmatur.
Belgeni verir misin? Alalım belgeleri. Taba bakalım. Şimdi isimler. Ha, iki tane gazlı ocak. sekiz paket. sekiz şey kutu çimento, buzdolabı, motor yağı, deterjan, klozet. Okey. Pasaport no da eşleşti. İçerlik tarihi eşleşti. Hepsi eşleşti. Şimdi inceleme raporu diyor. Tamam.
Obarczny sposób komparantna dokumenta na arawni stanów.
Şimdi
Escie użycie gruzków pisotnika.
C diyor.
A wiepier użycie pisotnika. Liczno всем gruzków z eto maszynu.
sekiz paket çimento diyor değil mi orada? Şimdi sekiz paketten fazla var burada. on paket var. Ocak. Gazlı ocak bir tane. Klozet bir taneydi. Buzdolabı iki. Ocak.
Otlikso. A jepierna a zmożna komparatno waszego pisotnika z transportna dokumenta.
Harika. Şimdi
Kontrolać podratnu informację, puścicie al odprawica szajadziciela ać tajno naszego adroń.
bakalım, karşılaştıralım. Çimento on tane diyordu. sekiz paket var burada çimento şimdi.
Mydolisz to meno soboj, weczta.
Tamam, bunu kabul ediyoruz ya. Hı. Onayladık işte. Hı.
Tuksaja, aciobaczysta!
Lan inşallah bir şeyin yoktur var ya. Bakmadım çünkü aracın etrafına da.
Ha? Şu yeri çevrilmedi mi? Abo, abo.
Senin okuduğun mektebin
Arkadaş. Oy oy. Yere çevirecektik. Neden? Neden? Gel lan, seni her yerini inceleyeceğim, gel gel. Nereden geliyorsun sen böyle ya?
Иногда вам нужно rozprawidzielić gruzków ili kontrolny i liepier dobracja es kryjówków pradomiatów.
Şimdi etrafa bakacağım abicim. Bu böyle.
Wybracja waszego gruzków pisotnika es liczno wszem gruzku pradomiatki, aby mestritować jego na kontrolna jak gruzków zona.
A Rosko propša amana.
Belgeni verir misin lütfen?
Atmatur.
Teşekkürler. Burayı kapatalım. Şimdi yük defteri diyor. dört adet petrol varili, iki adet paket, bir adet şarap varili diyor. Şimdi biz isimlere bakalım bir. Eşleşti. Pasaport no. Eşleşti. Geçerlilik tarihi. Eşleşti. Eşleşti. Geliş sebebi ticaret. Şimdi bakalım.
Propszać, Madre Milio Astaroy.
Ha, bunu kapat. Aha. Tamam. Sıkıntı var. Şimdi burada sıkıntı var. İyi de.
Prawlaczna! Wy pochwycili a jepier kontrabandciela ać występku.
Alkol ha.
Aresny kryminala.
Bak sen şu işe. Adamda maşallah var da var. Nerede o adam? Gel gel. Lütfen araçtan iner misiniz? Ama kaçak mal kaçırıyor ha. Gel gel.
Vacio dajnara.
Hadi bakayım. Bizden kaçar mı?
A wiepier madro narzech ilość maszynu.
Buradan çıkamayacaksın birader. Buradan çıkamayacaksın. Buradan kaçamayacaksın. Bekle burada şimdi.
Bunları hepsini yüklüyoruz şimdi depoya ki. Ha. Ha.
Wać was idu.
Boş. Gel şimdi abicim sen buraları bir temizle.
Ada? Arosko wariszu.
Tabii ki yoldaş. Bir araçtan çıkın.
Obar, tobar.
Ee, on dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen bir tarihine itibaren Ulaştırma Bakanlığı Akaristan topraklarının mal taşımacılığına ilişkin yönetmeliği değiştirmiştir. Yük taşıyan herhangi bir sürücüye geçerli konşamitraya sahip olması e, gerekmektedir. Belgelerdeki herhangi bir tutarsızlık girişin reddedilmesiyle sonuçlanmaz. Ha, anladım. Lütfen belgeleri alabilir miyim?
Ilio, od sabik saraszta?
Teşekkürler. Araçta ne var? Yine para. Bir dakika bakacağım ben öyle. Evet. İnceleme. İsimler okey. Pasaport no. Pasaport okey. Geçerlilik tarihi tamam. Son geçerlilik tarihi bin dokuz yüz doksan bir. bin dokuz yüz doksan bir okey. Yer samaz evet, bir tane inek diyor. Bir tane inek var diyor suna. Bir inek. Şimdi aracın etrafına bakacağım abi. Böyle. Ama şimdi C'yi bir kapatalım. Bu bir açalım şu an.
Idwać fundra ta je.
Abicim bir şey bulamasak da bakacağız etrafına iyice. Görevimiz bu bizim. Ya. Yapacak bir şey yok. Az önce yaptığımız hatayı telafi etmemiz gerekiyor. Bir şey yok bunda ya. Tamam abicim sen geçebilirsin.
Отлично.
Kusura bakma biraz uzun sürdü ama yapacak bir şey yok. Mecbur biz de artık inceliyoruz. Okay. Son, son aracımız galiba. Güzel yer ya. Ha, burada yaşanabilir bence ya. Yaşanılabilir bir yer.
Nego dajnara.
İyi günler.
Atmaturo.
Teşekkürler. Siz de bir araçtan inin lütfen. Ne olur ne olmaz. İnin. Şimdi isimleri hemen bir kontrol edelim. Okey. Okey, bunlar da eşleşti. Tarihler.
Eşleşti. Bunlar da eşleşti. Geliş sebebi iş. Bir tane domuz diyor. Demek bir tane domuzum var ha. Araç içine bir bakalım. Ondan sonra devam. Araçlarda bir şey gözükmüyor. Ha, burada inelim. Aracın dışına bir bakalım. Lastiklere mastiklere bir şey var mı? Bu sefer iyice inceleyeceğim ya. Her zaman bir inceleyeceğim. Çünkü sonra kaçakçılık yapıyorsunuz değil mi lan? Temiz gözüküyor. Bir dakika. Şimdi bir domuz diyor. Burada iki tane domuz var. Bu oyunda sıkıntım var. Bu ne çıkmıyor yukarıya? Araçlarda da bunu geri çevireceğiz. Şimdi iki domuz var diyor.
Hm? Arosko wariszu.
Bu adam iyi adam ya. Hiç kimseye zararı yok, şey yok. Kendi başına bir adam ya. Ne tür
Nieta.
Niye de lan?
Saçmalıyor. Süt oğlanı istiyorum diyor. Saçmalıyor, zırvalıyor, boş boş.
Raporda bir tane var, iki tane domuz yetiştirmeye çalışıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? Yeri hadi. Allah. Bak bunu yanlış derse lan günde ağırdı.
Choroszno, choroszno! A, wasza kurka uczelniaca! Poszli oddychali jepier. Utroszne latco dennaja naszego trenirowka.
Ben dedim yine bir yerde hata yaptım. Bu nedir ya? Her zaman bir yüz dolar yüz dolar kaybediyoruz ya.
Gotow wariszu? Dennaja kalicz ilio wymadro na umilicjeja. A wiepier, nu, ać, robocaja!
Geliyor araba. Bakalım yeni bir şey var mı? Kaçakçı döten. Kısmı plaka numarası sıfır T L. Dün sınır kontrolü durmayan bir sürücü sınırı geçmeye çalışacağını şüpheleniyoruz. Kısmi plaka numarası sıfır T L. Bu değil, tamam.
Atajcie. Wecz to wasza handlu?
Ha, o ticareci. Ama ben bunları alsam ne yapacağım ki ya? Bunları kullanmam ki ben. Yok.
Atryć, akrowrotaj.
Vermiyorum lan. Vermesem ne yapacağım birader? Bize mi iş koyuyorsun?
Ha? Bize mi iş koyuyorsun?
Şimdi. Ha. İyi. Abicim şimdi ben buna ee, ne diyeyim, ne yapayım yani?
Arosko wariszu.
Adam lan bu. Bu adam adam işte ya. Şimdi gel bakayım.
Warasto, szybka!
Ne hatası lan? Ya şimdi bunu tutuklamam gerekiyordu yoksa hani göndermem göndermem gerekiyor yani. Çünkü hiçbir şey uyuşmuyor. Olsun lan. Yes be. Gel abicim. Bunun plakası. Aha. Aha. Ne diyordu burada? Kısmı plaka numarası sıfır T L. Kaçakçı sıfır T L.
Atajcie, wariszu komandiru!
Gel gel. Bana belgelerini ver bir.
Propsza rado. Wszem budu eto pariatko.
Lan.
Nie capto ać zadon, aj! Kurka, peszy jedź maszynu, ać śladowaty jego.
Vay şerefsiz. Gel lan buraya. Sana var ya şimdi içinden geçeceğim ben bekle. Silahlarımızı ateş edelim. Oğlum sen arabaya ne hızlı gidiyorsun lan öyle.
Otlikso! He, no pazmyślarym zganiać. Ale ty bydlok spierejno, ać powrotny et gondra.
Wacio dajnara.
Gel gel. Şerefsiz seni. Ne yapıyorsun birader? Ne yapıyorsun? Abo. Şşş. Ya o bana bu araba zimmetli ya. Ya arkadaş ya. Oo. Arabanın içine ettiniz ya. Bu araba benim üstüme zimmetli arkadaş. Yaptığınız ayıp be.
Wariszu, my zatratili radiosjaza ać brigadu starszyny Gawrilowa.
Yoldaş.
Oni madre tropsaja ili krwawo fista terrori ać laso pilnikownaja.
Biz neden izindeyiz?
Dielo eto ażne, ilio wy madre chórka paszlo. Koresel Sorokin możnieje was.
Hemen.
Popowzia, wariszu, ać tramoj sebia.
En son bize de bir silah verdiler tabi elimize en sonunda.
Snego Dajnara.
İyi günler. Hemen binelim. Kapıyı kapatalım.
Ech, eto prabotny aparatniok problema zadon.
Motorumuzu çalıştıralım.
Eto zaliżno adroni od montra.
Ha, demek oluyor hayda. Haber alınamamış işte. Onu bir öğreneceğiz. Bakalım niye haber alınmıyor. Ben
Barcelona, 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 Barcelona.
konuşamıyorum niye ya? Ben son arabanın camını kırmıştık. Yine kırmayalım da. Sonra her seferinde para cezası ödüyoruz. Hop, K S adresine geldik.
Илио Пудра пахал, ать хорошный работ.
Aha. Hadi canım. İşbirliği mi yapıyormuş teröristlerle bu?
Nie tap to uwarić. Starshina Gawrilow estio zazdro kryminalow. Acz ni ta aralać. Ajo madro uswiadomica inspektora ili incidentie.
Haklısınız. Arkadaş. Sarı sarı. Allah. Öldüm. Bunun bedelini ödeyeceksin kanka. Bedelini ödeyeceksin.
Alo kanka.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Ne bedeli kanka?
Ödeyeceksin kanka.
Hurka! Opokameno!
Aa, ölmemişim lan.
Asможно его живатко! Отрабуй варишу. Акаристанска вас требует.
Eğer bu oyun daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, bana destek olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Eğer gerçekten çok istiyorsanız bu videonun esini falan. Ama sizin ilk önce bu oyunu beğenmeniz gerekiyor. Bana destek çıkmanız gerekiyor ki devamları gelsin bu oyunun. Bu da benim söyleyeceklerim. Görüşmek üzere. Bay bay.